Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere koronavirüs hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Eve girdiğimizde 20 saniye boyunca ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Büyüklerimizle temas kurmaktan kaçınmamız gerekiyor. Büyüklerimiz dirençsiz olabilir. Biz dirençliyiz. Biz dışarılarda oynayabiliriz. Fakat büyüklerimize yasak çıktı biliyorsunuz ki. Onlar maalesef dışarı çıkamıyor. Biz virüsü kapıp onlara getirebiliriz. O yüzden onlarla temas kurmaktan kaçınalım. Sık kullandığımız yerleri her gün dezenfekte etmemiz gerekiyor. Dışarıda yanımızda dezenfektanlarımız ve kolonyalarımızı taşımamız gerekiyor. Yurt dışından geldiyseniz eğer 14 gün kuralına uymamız gerekiyor. Dışarı maskesiz ve eldivensiz çıkmamamız gerekiyor. Evde kal kuralına uymamız gerekiyor. Kendimizi izole etmemiz gerekiyor. En sevdiğimiz kişilerden bile yakın temastan uzak durmamız gerekiyor. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Bunu unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Duyarlılığınız için çok teşekkür ederim. İyi günler.